Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Tanzanya'nın 2500 kişilik Wu köyündeyiz. Burada kahraman olarak karşılandık.
Çünkü önemli bir iş için buradayız. Burada bir su kuyusu açılacak. Çok mutlular su kuyusu açılacağı için.
Afrika'da her gün yaklaşık 800 çocuk susuzluktan, kirli su tüketimi nedeniyle oluşan dizanteri gibi hastalıklardan ve kötü hijyenden hayatını kaybediyor. Bu coşku yakınlarını bu nedenlerden dolayı kaybetmiş insanların coşkusu. Hiçbir evin musluğu olmadığı bu köyde insanlar kirli birikinti suyunu elde etmek için her gün 2 saat kafalarında su kovalarıyla yürüyorlar. Türkiye'den gelmiş olmamızın da etkisiyle bizi özel bir seremoniyle karşıladılar. Bugün sadece kuyu açmayacağız. Videonun diğer yarısında daha önce kimsenin yapmadığı bir imkansızı deneyeceğim. Onların eski hayatını daha